Tamam. Beni aşağı attın İso adamın yanına ya. Böyle indirme yok ki. Adamda mumya seti var lan. Şuna bir bak, ölümsüz ya. Aynen de ölümsüz adam ya. Ya bak ne kadar iyiydi ya. Hiç sevmiyorum. Şöyle yiyip yiyip ölmüyor. Hiç oyuna giresim gelmiyor.
Help!
Geliyor musun?
Watch out! I need a weapon.
İsmail gel bize, adam basıyor oğlum gelsene. Oğlan tek başına alıyor. Tavayla geliyor Osman. Sen başının çaresine bak İsmail. Rica ederim. Ben alayım İsmail. Düşman ama. Osman gel biraz geriye ya. Oyunu verecek. Ay ya şunu vurun gay ya. Ben ne yapayım şu kadar canla?
Rakip bilen bas bana.
Bu ilk inen adamdı işte bu.
Bela benim.
Ana binanın en üstüne çıkacağım ya. Düşüp duruyorum burada. Buldum artık, bandaj basayım. Banda bandaj var bandaj. Giti sonra araya gitmez. Var ama bak lazım olunca alırım ben.
Benim de notum yok. Bende leş yok Osman. Gördüm adamı. Vurdum.
Hangi ev? Hangi evde?
Marked a location.
Yok.
Tek kişi gibi görünüyor adam. Osman tek gidiyorum, beklesene.
Help!
Yardım.
Dur ben yumruklayacağım tavayla İso, bitirme ya. Bitirdin. Dur Osman, ben sana atacağım bir şeyler. Osman şunu atabilirim. Şunu atabilirim. Bir de bunu atabilirim. Başka bir şeyim yok. Oğlum şu oğlanla bize bir şey atsana biraz da. 5 tane bandajım var. Ben sana ne atayım? Salak. Ha, mermim var mı? 35 tane mermim var. Şuna bak yaptığım lootlara. Sağ ol Osman. Biraz olur fazlaysa. Oo, çok teşekkür ederim. Ağız tahlit etmeye görsün.
Help! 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 Okay.
Alırım ben.
Botu vur botu. Osman şunu bir al. M4'ü bir al. Gel. Yahu alsana şunu, sana atıyorum işte ya. Gel yanıma. Al bak bunlar fazla, şunları bir al Osman benden. Al. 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 Al.
Onu bana
Al. Tamam, var mı eksiğin? Sen bilin, M4'ü attım ben sana, fullledim.
Alamazsın.
Fullledim ben yani, kompenini attım bak, dikeyini de atayım buraya.
I got supplies.
Hangisini alırsan al.
Alamazsın. Al. Yalan. Alamazsın.
556 bulursam atayım.
Suya.
Ha, alırsan al, tamam, sıkıntı yok. Ama alan bizde, burada da durabiliriz. Gelirler şimdi, gel ana binaya gel.
Yardım.
Var mı istediğin bir şey, dürbün falan? 4x'im var fazladan. Osman. Tamam. Ne yapıyorsun lan? Niye patlatıyorsun oğlanı?
Atla oğlana kitlen bandajı. Can at çocuğa. Al. At. Boost at oğlana. Seni bir oyundan sileyim, sen dur da bu el. Şımarıyorum yine. Var benim, lazım değil ki.
I got supplies.
4x var bak burada, alırsan. Gel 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 gel.
Marked a location.
Ana binaya çık.
Marked a location.
En sol kayada Osman, bak bakıyor. Aldım hepsini. Niye gelmiyorsun ya? Adam vuruyorum orada. Neyi düşürdün oğlum? İkisini de ben aldım. Kayanın orada. Aşağı atlıyorsun, canın yok. Gel Osman bir bakalım ya lootlarına. Yelek falan çekelim. Gerçek mi o ya? Max Storm diyor ama. Osman burada da var.
Marked a location.
Bunu bir al. Aynen. AVM'si var adamın. Al bundan.
Marked an enemy's death crate.
8-2. Osman taklit yapmış. Gerçek mi?
Marked an enemy's death crate.
Gerçek taklit yapmış burada. Baktım gerçeğe benziyor ama bot gibiydi. Allah arkaya geç. Ben kullanmam AVM, sevmem. Sen al. Bekle. Nerede bu ya? Nereye pusun?
Watch out! Marked a location.
Bizim yakındaki adam nerede bize sıkan? Demiş ki bayağı yedi.
Marked a location.
Sana da helal olsun.